Hı? Şurada sünger buradan mı depolanmıştı? Sünger sarı mavi derken sarı da var, mavi de var ama sarı.
Şükürler olsun sadece üç dükkan etkilenmiş yangından. İki dükkana da iki dükkanın daha zararı var ama bu anlamda üç dükkanda aktif bir şekilde yangının etkilerini gördük. Az önce kıymetli il başkanımız Yunus Tever'le, Serdivan Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar'la ve beraberimizdeki heyetle Mobilyacılar Odası Çarşısı esnafımızla, dernek başkanımızla zarar gören dükkanları da ziyaret ettik. Hemşehrilerimizi, değerli esnafımızı ziyaret ettik. Can kaybının olmaması bizim için en büyük şükür konusu. İtfaiyemize, Büyükşehir İtfaiyemize sonsuz teşekkür ediyoruz. Çok hızlıca müdahale etmişler. Yoksa tahminimizden çok daha büyük noktalara ulaşabilirdi ve çok daha ağır bir sonuçla, ağır bir faturayla karşı karşıya kalabilirdik. Allah beterinden korusun, tüm hemşehrilerimize geçmiş olsun diliyorum. Şu an bütün tespitler yapılıyor. Kaç metrekarenin etkilendiği, yangın sebepleri nedir, zarar hangi noktada? Şu an bütün ekipler bununla alakalı çalışmalar yapıyorlar.